Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Erangel haritasında oynuyorum ve piramitlere atlıyorum. Yine bakalım nasıl maç olacak. Birinci olabilecek miyim ve kaç kill alacağım hep birlikte izleyip görelim bakalım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Şöyle M on altı bulduk. Seni alamadık. Şurada bir silah daha var. Evet, A K, bu daha iyi oldu. Şöyle hatta M yedi yüz altmış iki alalım. Tamam. Yukarıdan oynayacağım ben. Buradan oynaması daha iyi oluyor. Bu arada birini mi gördüm orada? Aynen. Gelin bakalım ikiniz de. Sen nereye? Sen nereye? Tamam, bu tarafta birileri vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Şöyle birisi şurada. Sen gel bakalım. Evet. Yukarıda bayağı bir kill kaçırdım. Şöyle onları da alsam iyi olacaktı bu arada. Fazla kimse kalmadı sanırım. Çünkü sesler durdu. Sanırım bir takım falan var. Orada bir hareket. Aynen. Şöyle oraya bir yaklaşacağım ben. Bakalım ne yapıyordu. Sizin arkadaşınız var mı? Aynen, ne oluyor? Şöyle baygınım. Çaldılar mı baygınımı? Hayır. Baygınım orada. Şöyle suda biri var. Bekle. Kaybettim. Şöyle o çıkar az sonra bakalım.
Tamam. Bu arada tekti değil mi? Şöyle. Başka biri çıkmıyor. Tamam. Şöyle sizin lootunuza bakalım o zaman. Burası bitti sanırım. Veya pusan da olabilir. Az önce öyle olmuştu. Bakalım. Evet, karşıki evlerdeler. Şöyle ben buradaki lootlara bakacağım. Evet, gördüm. Şöyle şu dürbünü sana takalım. Evet, bu arada biraz mermi toplamam lazım. Onlar buraya gelebilir çünkü. Şöyle bakalım mermi. Sende ne var? Ben şurada birini bayılttıydım. Evet, tamam. Hızlıca yukarı çıkalım bakalım onlar gelmeden. Evet, oradalar. Gerçi beş saniye kalmış, artık gelemezler. Evet, buradan yukarıdan vurması da bayağı bir yok. Çok zor. Ben şöyle buradan görevleri yapacağım. Evet, gördüm seni. Arkadaşların var mı senin? Şöyle bir bakalım. Evet, şu an kimseyi göremedim. Senin bir lootuna bakalım hızlıca derken orada birini mi gördüm? Kimse yok sanırım.
Drop.
Tam boş gibi. Evet, gördüm sizi. Drop'a geliyorlar sanırım. Ezdim. Arkadaşı da var.
Şurada durursam iyi gibi burası. Yaklaşalım. Burada karşı yolda da biri var. Şöyle A V M ile gel bakalım. Şöyle bir bomba atalım. Sanırım arkadaşını tutuyor. Bu arada şu yoldan koşan biri vardı, bayıldı. Tamam. Geliyorum. Tamam. Aldım ikisini de. Şöyle bir kit basalım. Şurada koşan biri vardı, onu kaçırdık sanırım. Tamam. Şöyle lootlara bakalım. Evet, gördüm, onlar bayıltmış. Şöyle seni de çalalım. Evet, sende ne var? Bir üç x'imiz var mı? Evet, burada da A V M varmış. Şöyle altı x alalım. Bu evler dolu olabilir. Evet, gördüm, önümde araç var. Gel buraya. Bana sıkıyorlar bu arada. Buradayım. Tamam. Bu arada canım kalmadı. Bunlar nereye bakıyordu onu da anlayamadım. Sanırsam benim atladığımı göremediler. Arabaya sıkıyorlardı. Görünmez oldum şöyle. Şu işe yaramayanları atalım. Şu bombaları almak istiyorum. Biraz A V M mermisi bırakacağım. Evet, bu arada o taraftan sıkıyorlar. Çünkü geriye dört kişi kaldı ve otuz beş tane A V M mermim var. Şöyle. Hadi. Tamam, bir kere. Evet, tamam, aldık onu. Evet, az önce ben öldüğümü düşündüydüm aslında. Baktım arabadan atlayınca canım kalmadı ve üç kişilerdi. Ama beni göremediler. Evet, seni de gördüm. İki kişiler. Onlar da beni gördü sanırım. Şöyle bir ağacın arkasına geçeyim. Evet. Sanırım görmediler. Şöyle gel bakalım sen.
Şuradan yaklaşacağım. Umarım açıkta yakalamaz beni. Tamam. Bu arada altta biri var. Sanırım arkadaşıymış. Karşı binaya şöyle keşke bombaları alaydım oradan. Bir tane bombam var. Şuradan çıkalım. Şu bombayı şöyle atalım bakalım, belki birine gelir. Neredesiniz? Hangi kattasınız? Gördüm seni. Seni de gördüm. Tamam. Sen de bu binadasın biliyorum. Ve başka bir kişi daha var bunların dışında. O da umarım arkadan gelip beni vurmaz. Şöyle bombam olsa iyi olacaktı aslında ama. Evet, kapıyı açtı. Tamam. Bunlar biraz kolay oldu. Gördüm seni. Ne yapıyorsun orada? Şöyle bir A V M'yi hak ettin sen. Gel bakalım. Evet, on sekiz kill ve iki bin yüz elli iki hasar vermişiz. Güzel bir oyundu. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.